Maşallah ha.
Efsane oldu.
Of.
Harbiden güzel olmuş ha.
Bu ne ya?
Bu yandı dediğimiz.
Amca ayaklarını görmeyeyim bir.
Bu one chicken.
Bu en iyi pişen bu.
Görüyor musun? Kanatları yanmış.
Ama harika olmuş ya. Tam güzel olmuş.
Ama patatesler biraz kızarmamış gibi gözüküyor, pişmiş.
Çok iyi.
Yok yok güzel.
Vay
Hepsi on numara olmuş.
Şimdi şimdi şunu çek bakayım.
maşallah.
Muhammed kalite kontrolü yapıyor.
Hiç kontrol yapmasına gerek yok.
Ama Ali Tanrıverdi pişirdi. Üçlü kombinasyon yaptı orada.
Ortadaki böyleyse inşallah bunlar da iyi pişmiştir ya.
Açma oğlum açma.
El, eldivenle çek lan.
Elimle alırım da yanar elim.
Hadi bismillah.
Oo.
Ben ne dedim?
Ay maşallah.
Ben ne dedim size?
Ayağın gözükmesin.
Ne dedin?
En çok bu pişmiştir dedim.
Bu da aynı, bu da aynı. Çok güzel. Hepsi süper olmuş.
Yok, öbürü bundan, bu öbüründen daha fazla yanmış.
Ha bu daha iyi pişmiş.
Kokusu efsane ama.
Ben demedim mi en çok pişen bu.
Ama ne koktu be.
Kokusu efsane.
Bak en çok pişen bu.
Üf.
Orta pişen o, en az pişen o dedim.
Adam kombinasyonu çekmiş ya.
Bu işin piri.
Sakin. Yaş patladı bak.
Neyse bir dahakine beşli bekliyoruz amca seni.
Daha kalabalık bir şeyle.
Beşi bir arada.
Bir penta
Beşli bir arada.
Niye?
atarsın. Ali amca.
Trifaze yapacağız.
<laughs> Bu trifaz oldu zaten.
Bir fazla ne ya?
Ben de çatal kaşık elimde.
<laughs> Direkt alacak.
Ay cidden ha.
Dağılmaya hazır.
Şuraya dikkat edin, çarpmayın.
Kepçe.
Aa, patates birazcık kütrek kütrek ama soğan on numara pişmiş.
Hepsi pişmiş. Ay
Muhammed Emin
Oba.
maşallah.
En az pişen de bu.
ayaklarını tutsun artık.
Hepsi güzel, hepsi harika.
Ama güzel olmuş.
Hayır ama bak derecelendir bakayım şurada bakarken.
En fazla bu yanmış. Sonra bu.
Açmadan ben ne dedim?
Çekti mi güzel?
Öyle oldu.
Anlatmaya gerek var mı ya?
Hiç anlatmaya gerek yok.
Anlatmaya hiç gerek yok. Hiç gerek yok amca.
Şimdi bu tencereyi bir ters çevireyim şimdi bir şey olsun.
Vayı be.
Vay be, Ali Tanrıverdi bu işin.
Kompedan olmuş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah.
At. Onlar kalsın ha.
Biz İstanbul'da bu işi mi yapalım? Ne yapalım? Gıda sektörüne girelim. <laughs> Gıda sektörü. Adam tencerelere baksana, bir su bile kaçırmamış be.
Ha cidden maşallah.
Dur. Şimdi altları doldurmamız lazım.
Şunları koyalım.
Onu boş ver. Boşlukları doldurmak için.
Şöyle koysam bir şey olur mu bunu ya?
Koy koy.
Koy yere, bir şey olmaz.
Şimdi bir şey olmaz ama şey yapman lazım. Eve koyduğun zaman ona göre koyman lazım.
Ayarlarız onu, altına bir şey serdiririz.
Oğlum o daha düz kepçe yok mu? Onun suyunu tavukların üstüne dök.
Tabii öyle yapacağız.
Oo.
İçine doğru dök Muhammed. Oh.
Ali amca Instagram'ın var mı?
Yok yeğenim benim.
Seni etiketleyemeyeceğim.
Benim var.
Direkt gibi.
Sen fotoğraf çekin mi diye.
Bekle.
Dökülebilir amca oradan ha. Eldiven.
Eldiven, eldiven yok mu ya?
Nerede var eldiven? Nerede eldiven nerede? Kömürlükte var mı?
Dükkandadır.
Dökülmeden.
Yanacak. Öf be.
Mis mis.
Hazır mı sofra?
Muhammed onu da çeksin, hiç uğraşma öyle. Muhammed.
Şey patatesleri alsana bana.
Tamam baba, çekene kadar alayım.
Dur patatesleri alalım.
Hı, çekin.
Onlar orantısız yuvalanır.
Aynen öyle.
Çöz dolmadan içine.
Hı, alın size. İçine kapattım şey. Soğan.
Vay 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 vay.
Ya ben Tuğba yengeye acıyorum şimdi, bunu yemeyecek. Yok canım.
Yemiyor sanki şey mi?
Yer yer.
Ne yer?
Yer yer diyor.
O yemez.
Sanki sevdiği bir şey değil ya.
Değil işte.
İşte bunu yemeyecek diyor.
Nasıl <laughs> sevilmez?
Nur amca diyor nasıl yemez yer yer. <laughs>
Sarıyorum diyorum.
Antika, antika Sefer amcam diyenliği. Bu antika olmuş, antika.
Bu da var ya tam
Ama bu tencereler de iyi olmuş amca, iş görür ya.
Öbürleri daha güzel.
Ha.
Alması da kolay.
Three chicken yes teyze.
Olmuş olmuş.
Three, three chicken.
Su taşmamış.
Three chicken.
Ben taşar diye
Ya baksana
Yazacağım içi bir yere.
düşünüyordum ama.
bunun da dibinde olduğuna göre demek ki o kadar oluyor suyu.
Yeterli.
Neden? Bunda kapak var ya. Kapağı şey yapıyor. Onda direkt tavaya şey yapıyor.
ben aldım mı? Bu derin ya, bundan iyi alın.
Bak bu kapaklıydı ya, patatesler daha çok yumuşamış.
Buharından iyi pişmiş. Ay maşallah.
Oradan bir çaput maput bir bez.
Kapağı nerede?
Onun şeyi uzun ya biraz.
Şeyin kapağını versene. Ya bunların suyunu koymasanız da olur ya bunun. Yeter, içinde su var.
Koysun koysun, yok ya.
Koyalım yeğenim.
Ya bol su olsun abi.
Pilavın üstüne üstüne dökerler.
O o su o su konmaz mı oğlum?
İyi koy ya.
Dur bakayım.
Sağlam.
Dökecek mi?
Soğumasın diye şey yaptım ya.
Koçum bunu tabak çanak onları hepsi içeriye.
Ha, hadi direkt alıp gidelim hemen.
Haydi bakalım. Bura böyle kalsın. Şu közlerin üstüne bir su dökeceğim. Birisi de şeyi tutsun, mantarları.
Hadi bismillah.
Böylece ızgarayla gitsin.
Daha daha var o mantarlara. Pişmemiş ki.
Bir tanesi şu pişmemiş herhalde.
Şu büyük hariç gerisi pişmiş gibi baba.
Şu ortadakiler. Olmazsa bir karıştırayım orayı, közü de.